Çamlıca T V ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Haftalık haber bültenimize hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Ekim Pazar. Ben on birinci sınıf öğrencisi Gülsüm Dadaş. Şimdi haberlerimize geçelim. Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından organize edilen okul sporlarına Çamlıca Koleji öğrencileri de birçok branşta katılacaklar. Bu hafta gerçekleştirilen voleybol turnuvasında öğrenciler kıyasıya mücadele ettiler. Grup maçlarının devam ettiği turnuvada öğrencilere başarılar dileriz. Çamlıca Koleji Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını birçok etkinlikle kutluyor. Kolejin Yeşil Kampüsü'nde üçüncüsü düzenlenen geleneksel sonbahar gençlik kampı ile lise öğrencilerine yönelik iki gecelik kamp etkinliği yapıldı. Erkek öğrenciler için yirmi Ekim Cuma başlayıp yirmi bir Ekim Cumartesi günü biten ve kız öğrenciler için yirmi bir Ekim Cumartesi başlayıp yirmi iki Ekim Pazar yani bugün biten kamp programında öğrenciler ateş başında sohbette, etkinliklere, müziğe, eğlenceye ve doğanın huzuruna doydular. Kampta sabahın ilk ışıklarını spor yaparak karşılayan gençler kampta keyif aldıklarını dile getirdiler.
Kampımız e, çok neşeli. Şu an Çamlıca Koleji'ndeyiz. E, etkinliklerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Yemeklerimizi yedik. Çok memnunuz, çok eğleniyoruz.
Yeşil Kampüs'te gençlik kampımız çok güzel gidiyor şu an. Uzun güzel bir gece bizi bekliyor. Bu organizasyonu yapan tüm hocalarıma teşekkür ederim.
Yine Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel etkinlikler kapsamında Çamlıca Koleji'nde yarışmalar ve turnuvalar düzenlenmeye başlandı. Öğrencilerin spor ve sanat yeteneklerini keşfetmeleri ve geliştirmelerini sağlamayı hedefleyen okulda Mangala oyun turnuvası, Othello diye de bilinen Reversi oyun turnuvası üçüncü geleneksel Cumhuriyet Futbol Turnuvası kupa maçı, Cumhuriyet Bayramı konulu resim yarışması gibi aktivitelere start verildi. Etkinlikler kazananların ilan edilip ödüllerinin verileceği Cumhuriyet Bayramı programına kadar devam edecek. İngilizce derslerinin bolca pratik ve etkinlikle geçtiği Çamlıca Koleji'nde konu ülkeler olunca el sanatları ve tekstil atölyesinde tasarlanan kostümler giyildi ve ülkeye ait yöresel yemeklerle öğrenciler sunum yaptılar. Konunun pekişmesi için organize edilen bu etkinlikte öğrenciler çok keyif aldılar. Çamlıca Koleji'nin bu haftaki haberlerini sizlere aktardık. Sırada yerel ve ulusal eğitim haberleri kapsamında bu hafta sizin için seçtiğimiz haberimiz var.
Milli Eğitim Bakanlığı bu yıl ilk kez ortaokul altıncı sınıfların Türkçe ve matematik dersleriyle lise dokuzuncu sınıfların Türk Dili ve Edebiyatı ve matematik derslerinin ikinci yazılı sınavlarını ülke genelinde ortak sınav olarak düzenleme kararı aldı. Buna göre iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı birinci dönemi ikinci yazılı sınavları altıncı sınıf Türkçe ve matematik dersleri için yirmi altı Aralık Salı günü, dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ile matematik dersleri için yirmi altı Aralık Çarşamba günü ülke genelinde ortak yapılacak. Değerli izleyiciler, Çamlıca T V Haber Bülteni burada sona eriyor. Haftaya aynı gün ve aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.